Taşucu'ndan Aydıncık'a giderken yolun sol tarafında yakın zamanda bulunan Gilindire Mağarası'nı gezeceğiz. Çok övdüler, yol boyu afişler filan derken biz de merak ettik. Beraber gezelim. Tamam mısın Nihal Hanım? Kendine güveniyor musun?
Bilmiyorum, bakacağız duruma göre.
Hadi deneyelim. Yoksa yarı yoldan çıkarsın geriye. Ha, su nerede? Çantada mı? Uf, çok yorgun bir şekilde mağaradan çıkıyoruz. Sesimizden de anlaşıldığı üzere. Çok yorucuydu. Dinlenerek inin çıkın gelirseniz. Yanınızda mutlaka su bulundurun. Dinlenerek çıksınlar. Doğru mu?
Evet.
Başka var mı söyleyeceğiniz? Evet, yavaş hareket edin. Evet, zaten çok uzun değil, hemen bitirmeye çalışmayın. Kimse yok bak denizde. Dalacağım mı?
Çakılların
He?
Belediyeye ait bir işletme. Küçük bir ücreti var. Yeni yeni yapılaşma halinde zamanla gelişecek gibi duruyor. Kalmış. Yetkiliye görünen bazı ihtiyaçları belirttik. O da dikkate alacaklarını söyleyerek not aldı. İnşallah bundan sonraki gelenler bu hizmetlerden de faydalanır. Biz artık Aydıncık'a doğru yola çıkalım. Aydıncık ileride gözüküyor şu anda. Ne diyeceğiz?
Ne demek istersen.
Evet değerli dostlar, Aydıncık'ta güzel bir yer bulduk. İncekum. Tavsiye ederim ısrarla. Yan tarafta tabiat parkı var. Burası da orman işletmesinin. Yani itiraf edeyim, bugüne kadarki deniz tecrübelerime göre en ideal kum, en ideal derinlik ve dalgasızlık ve deniz suyu sıcaklığını ben hepsini bir arada ilk defa burada gördüm. Onu da söyledim, derinlik de çok hoş. Burası Aydıncık ilçesinde orman işletmesinin İncekum Parkı. Yan tarafta da tabiat parkı var. Biz çok sevdik. Gerçekten geldiğimize değdi. Deniz 10 numara derler ya, aynen öyle. Git git aynı seviyede yaklaşık. Pürüzsüz kum. Böyle bu kumu ilk defa görüyorum. Gerçekten otellerde falan hiç rastlamadım birçok yerde. Bugüne kadarki deniz tecrübelerimde diyeyim. İlk defa görüyorum. Ortam olarak da çok güzel. İmkanları ben size şimdi göstereyim. Buradan geçiyorsanız, yolunuz düşerse veya tatil için buralardaysanız gelin. Karavanla da gelebiliyorsunuz. Girişte küçük bir ücret var. Ama sağlanan hizmetler açısından da değer. Teşekkür edelim yine emeği geçenlere. Beraber izleyelim. Şu şekilde çam ağaçlarının olduğu güzel bir ortam.
Burası aynı zamanda piknik ve mesire alanı. Böyle küçük bir de kantini var. Çaydır, hamur işi şeyler var. Burayla ilgili bir bilgi vereyim gelecek arkadaşlara, dostlara. Saat 8 ile 20 arasında açık. Onun dışında konaklayamıyorsunuz. Gece kalamıyorsunuz. Duş alanları var. Deniz sonrası. Denizde gördüğünüz gibi akşam saatlerinde ciddi yoğunlaştı. Öğlen bu kadar değildi. Dediğim gibi deniz çok hoş. Su sıcaklığı çok hoş. Derinlik, kumun kalitesi harika. Karşıda yine ihtiyaç amaçlı tesisler yapılmış. Fakat şu anda işlevsel değil. Zamanla olacak herhalde. Mersin Aydıncık'tan yola çıktık. Gülnar'a doğru gidiyoruz. Yolun bir kısmı güzel, düzelmiş. Fakat bir kısmı hala arkada göreceğiniz gibi eski yol ve çok ciddi rampalar, U dönüşü gibi dar yollar var. Buradan geçerken de Menekşe Mağarası levhasını gördük. Duralım, hem bizim hem sizin için bir görüntüleyelim istedik. Haydi bir dolaşalım bakalım.
Zorlu yollardan Gülnar ilçesine geldik. Yüksek bir yer. Yayla havasında. Ama güzel, hareketli gördüm. Yani kendi bölgesine göre hareketli.
Mecburen gece çekimi yapacağız. Çünkü biraz geç kaldık. Yani aslında yol kısa, 25 belki 30 kilometre yok ama çok yokuş var. Çok yavaş gitmek zorundasınız. Burası Gülnar Merkez. Hükümet Konağı. Dediğim gibi küçük bir yer ama sevimli bir yer. Buraları ben çok seviyorum. Şöyle küçük bir meydanı var. Şimdi acıktık, bir şeyler atıştırmaya doğru gidiyoruz. Bilmiyorum ki. Bu adam buraya yönlendirdi. Acaba şu caminin altında mıydı? Efendim merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere kıssadan hisse anlatmayacağım. Bugün yaşadığım bir anım var. Ama mesaj itibariyle gerçekten çok şey öğrendiğim bir anım. Umarım size de kalıcı güzel kazanımlar kalacak diye düşünüyorum. Efendim bundan yaklaşık 8-10 yıl önce sınıftayım. O sene birinci sınıfları okutuyorum. Muhtemelen harf aşamasındayız. Çünkü öyle hatırlıyorum olayın başlangıcını. Harfi tahtada çeşitli şekillerle gösterdikten sonra işte havada bilenler bilir, çeşitli figürlerle canlandırıyoruz. Daha sonra da deftere yazdırmaya çalışıyoruz. Bu şekilde başladım, öğrettim, yazmaya başladılar. Ben de sıraların arasında geziyorum. Yapamayanlara yardım ediyorum, ellerinden tutuyorum, olmayan yerlerini söylüyorum. Derken pencere tarafından başladım.
En ön sırada bir öğrencim var. Ama çok uyanık, çok hareketli, ufak tefek, sevimli, yaşı da çok ufak. O senelerde hatırlarsanız 60 aylık öğrenciler de kaydedilmişti. Bu da onlardan bir öğrenci. İsmini vermeyeyim. Bazen isim ve resim çok uygun olmuyor. Efendim harfleri yazmaya başladılar. Ben de en önden başlayarak kontrollerimi yapıyorum. Üçüncü sıraya geldiğimde ön taraftaki bu öğrenciden öyle bir feryat figan ses geldi ki, yani inanır mısınız o anda kontrolü nasıl yapacağımı şaşırdım. Kendimi kontrol etmeye çalıştım önce. Çünkü sıra dışı bir feryat figan geldi. Dedim herhalde yani bir organı koptu. Öyle diyeyim artık. O derece anormal bir ses geldi. Hemen bıraktım, geri döndüm. Tabii sınıf da irkildi bir anda. Hemen ön tarafa koştum. Baktım ağlamaktan, sıra yumruklamaktan konuşmaya fırsat bulamıyor. Daha doğrusu ne dediği de anlaşılmıyor. Dedim ki yavrucuğum, ağlamayı bırakmazsan anlaşılmıyor ve bu şekilde de çözüm bulamayacağız. Önce bir sus, sakin ol. Tabii önce baktım herhangi bir sıkıntı var mı gibisinden. Yok olduğunu görünce rahatladım. Dedim ki artık bu başka bir şey. Bakalım ne çıkacak altından. Neyse sustu, sakinleşti. Unutmayacağım şu ifadeyi kullandı. Ben bunu nasıl yapamam? Olay ne biliyor musunuz? Muhtemelen F harfiydi. Öyle hatırımda kalmış. Onu yapamamış. Küçük F harfi. Ve bunu yapamamanın telaşıyla, kendine göre kaygısıyla bu feryadı koparmış. Dedim ki çok ilginç. Ben bunu nasıl yapamam? Neyse artık elinden tuttum, yazdırdım, tekrarladık. İkna oluncaya kadar, yani daha doğrusu yapıncaya kadar başında beni bekletti. Açık söyleyeyim. Çünkü susturamıyorum, sınıfın akışını da bozuyor. Yani onun işini halletmeniz lazım. Özeti bu. Neyse bitti. Diğer öğrencilerle de ilgilendim. O günkü dersimizi tamamladık. Ama şunu söyleyeyim bunu geçmeden önce. O günden sonra yapamayan öğrencilerin kendilerine ve tüm öğrencilerin de ona sloganı şu oldu. Sen bunu nasıl yapamazsın? Yani bir yerde o öğrenci bize böyle bir genel slogan oluşturdu. Sen bunu nasıl yapamazsın? Neyse benim gelelim bunun bana öğrettiğine. Bir gün bir yerdeyim, bir branda asacağım. A tipi merdivenleri biliyorsunuz. Onların basamaklarını çıktım. Tabii merdiven kısa, bizim biraz boyu kısa. Derken yetişemedim. O A merdiveni en tepe noktasına çıktım. Aslında riskli çünkü tutunacak yerim de yok.
Efendim brandayı gerdirerek o halkadan ipi geçirip bağlamaya çalışıyorum. Ama kendimi tutamıyorum. Dengeyi sağlayamıyorum. Yukarıda bir hayli kaldım. Kollarım asıldı ve bağlayamadım. Özeti bu. Dermanım kesildi, açık söyleyeyim. Ve ineceğim artık. Kızdım çünkü olmuyor. Yapamadım. O anda aklıma ne geldi biliyor musunuz? Ben bunu nasıl yapamam? Evet dedim. Ben bunu nasıl yapamam? Yapmalıyım. Ve pes etmedim. Asıldım, gerdirdim, direndim derken o ipi bağladım ve aşağıya indim. Gün o gün 8-10 yıl oldu. Hala o slogan beynimde. Ve her zaman da söylerim. Eğer birileri bir şey yapabiliyorsa siz de yapabilirsiniz. Ben yapamam yok. Şu var. Ben bunu nasıl yapamam? Bir diğer boyutunu anlatmaya çalışayım. O zaman o öğrencim 5 yaşında. Bakın ben 50 yaşındayım. Ve öğrenmenin yaşının, yerinin, zamanının olmadığını da bir kez daha bu şekilde öğrendim.
5 yaşındaki çocuk değil mi?
Evet. Hep şunu söylerim. Okul dört duvarı olan, üzerinde okul yazan tabeladan ibaret bir yer değildir. Okul her yerdir. Aslında öğretmen herkestir. Herkesten bir şey öğrenmek lazım. İlla öğretmeni beklememek lazım. Evet, ben bunu her zaman savunuyorum. Öğrenmenin yeri ve zamanı yok. Öğrenmede kapris yok. Bazen insan öğretirken öğrenir. Bazen etkileşirken öğrenir. Dinlerken öğrenir. Yani şu demeye çalışıyorum. Öğrenmeye açık olun. Efendim, o küçüktü. Ben onun nesini dinleyecektim. Hayır. Hani klasik bir atasözü vardı. Neydi? Akıl yaşta değil, baştadır. Diyelim. Ve bu vesileyle bu videomuzu da burada bitirmiş olalım. Değerli dostlar, bir sonraki videoda görüşmek ve buluşmak ümidiyle. Hoşça kalın, dostça kalın, sevdiklerinizle kalın. Allah'a emanet olun.